Kimin kızı olduğum belli. Süleyman Bey de azmiyle, kararlılığıyla değil mi? Ya bu kolu taktıracağız ya da o parayı çöpe atacağım demiş.
Evet. Yani o gün öyle dedi. Ben de bu parayı ya burada çöpe atacağım dedi ya o kolu alacağız dedi. En son annem de şey dedi, üzme bu artık bu adam hani dayanamıyor zaten dedi.
Öyle mi? Çok üzülmüştür tabii. Başına o talihsiz olay geldiğinde.
Evet.
Sen çünkü ona yardım etmek için oradaydın ve öyle bir durum olunca eminim çok üzülmüştür o da tabii.
Evet. Çok üzüldü. Yani ya ben tabii bir baba olmadığım için anlayamam ama gördüm hani.
Duygusunu gördün.
Yani acıyı elimde değil de babamda gördüm.
Öyle mi? Nasıl?
Yani babamın üzüntüsünde.
Yani babanın üzüntüsü senin kolunun yokluğundan daha mı çok acıttı? Elinin yokluğu.
Evet.
Gerçekten.
Evet. Beni üzen şey elimin olmaması olmadı çünkü dediğim gibi her şeye alışabiliriz. Her şeyi atlatabiliriz. Güzel şeyler gelebilir, başımıza kötü şeyler gelebilir. Hiç önemli değil. En nihayetinde yaşıyoruz, şükretmeliyiz, nefes alabiliyoruz.
Evet, evet.
Nefes almanın kıymetini öğrenmeliyiz en başta zaten. Ama bazen hani sevdiklerinizin acısı nefes bile aldıramayabiliyor. Öyle.
Rabia sen nasıl bir insan çıktın <laughs> böyle ya? Ay canım benim ya. <laughs> Of. Güzel insan.